Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz Ayaz'la birlikte kitap ayracı yapıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın projesi olan Çevre Müfettişi 23 Nisan'a özel bir çekiliş başlattı ve biz de Ayaz'la ona katıldık. Kitap ayracı yapıyoruz değil mi Ayaz?
Evet.
Nasıl yaptık anlatsana arkadaşlarına kitap ayracını.
Arkadaşlar biz kitap ayracını hiç yapmadık. Şimdi yaptık. Bakın ilk bir annem buraları böyle kesti. Şurayı şöyle yamuktu. Şöyle şöyle yaptı. Ondan sonra pomponları yapıştırdı.
Ve 23 Nisan yazdık değil mi kalbin içine?
Evet. Evet.
Ve 100. yıl yazdık çünkü bu yıl 23 Nisan'ın 100. yılını kutluyoruz.
Arkadaşlar böyle tutabilirsiniz.
Aynen, kitap ayracı olacak o. Sen şimdi bize hadi bayrağı yapıştır artık.
Tamam. Arkadaşlar şimdi yapıştırıcımı alıyorum.
Evet.
Mum yapıştırıcımı.
Ve biz bu yaptığımız kitap ayracını Instagram'da Çevre Müfettişi etiketiyle paylaşacağız.
Arkadaşlar böyle yavaş yapılıyor, böyle hızlı. Siliyorum.
Evet Ayaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bence başaracaksın ve çok güzel kitap ayracı olacak. Çekilişi de bence biz kazanacağız.
Bence de arkadaşlar.
Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar evde kitap ayracı ve paylaşabilirsiniz.
Arkadaşlar öğretmenimiz şarkı gönderdi. O şarkıyı gösteride dinleyeceğiz. Gösteride değil, yürüyüş var balkonda.
Evet, balkonda. Gösteriye gidemiyoruz ama balkonda Ayaz 23 Nisan şiirini ezberleyip okuyacak. Onun videosunu da sizlerle paylaşırız. Siz de bizi takip etmeyi ve videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın değil mi Ayaz?
Evet. Evet, yeter bu kadar.
Evet, yapıştır bakalım.
Hani böyle mi yapıştırsam böyle.
Nasıl? Evet, öyle yapıştıracaksın.
Böyle.
Bakalım.
Şöyle.
Aynen. Yapıştır.
Hani olmadı.
Oldu bence.
Hayır.
Tekrar dene.
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu.
Evet, oldu. Göster arkadaşlarına son halini. Evet, kitap ayracımız hazır.
Ta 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 tam.
Evet arkadaşlar, kitap ayracımız hazır. Ayaz bunu yaptı. Değil mi Ayaz?
Evet.
Arkadaşlara ne söylemek istiyorsun son kez?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
YouTube'da bizi takip edin. Bye bye.